Gora Tips T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on altı Mart Perşembe maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar yedi tane maçla karşınızdayım. Ee, bakıldığında bugün biliyorsunuz zaten UEFA ve Konferans Ligi karşılaşmaları var. Yani biraz daha böyle geniş analizli bir e, şey yapacaktım, video yapacaktım. Kartlarıdır bilmem nesidir falan ama oranlar açılmadı. Oranlar açılmadığı için açıkçası bunları hani biraz daha WhatsApp grubumu falan sakladım. Genel olarak kartlarda falan güzel paralar kazanıyoruz çünkü korner bazında keza aynı şekilde. Yani burada mesela e, daha çok şeye e, yöneliyorum ben kornerlerde. Hani ilk yarı en çok korner kim kullanır? Böyle genel korner dışında sekiz buçuk üstür ne bileyim ya da e, yani ilk yarı dört buçuk kornerler dışında en çok kim korner kullanır falan bunlara yönelmek daha mantıklı gözüküyor ama şu anlık oranlar olmadığı için bunları da arkadaşlar yönelemiyoruz ve e, bu şekilde e, biraz daha yüksek oranlardan gideceğimiz karşılaşmalar olacak diyorum ve yavaştan da arkadaşlar başlayalım. Bugün Fenerbahçe Sevilla maçının maç sonucu skorunu soruyoruz. Bilen iki arkadaşımızı da gruplara dahil edeceğiz. Yorum kısmında arkadaşlar sizi bekliyorum. E, ayrıyetten like ve yorumlar arkadaşlar gerçekten çok önemli. Yani rekor seviyede kazançlar elde ediyoruz. Cumartesi olsun, pazar olsun. E, pazartesi video çekmedik. Salı günü zaten ikili Şampiyonlar Ligi tercihleri verdim size. Ne bileyim işte e, City'nin bir buçuk üst biri ile Inter'in deplasman bir buçuk alt üst, e, bir buçuk altın. Bunu aynı şekilde e, herkes açık Telegram grubumuzda da arkadaşlar paylaştım. Hatta orayı da açayım size bir göstereyim. E, orada da ücretsiz paylaşımlarımız oluyor. Gelip orada da arkadaşlar bizi değerlendirebilirsiniz. Olabildiğince orayı da aktif kullanmaya çalışıyoruz. Zaten yorum kısmında da sabitleyeceğim. Açıklama kısmında da var. O ücretsiz Telegram grubuna da gelebilirsiniz diyorum ve başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğim bahislerimden orada da bahsediyorum. Oraya da arkadaşlar gelip bizi takip edebilirsiniz diyorum ve Feyenoord Shakhtar karşılaşmasıyla başlayalım. Şimdi Feyenoord zaten bizim sevdiğimiz, sürekli takip ettiğimiz, bize de e, genel olarak para kazandıran kulüplerin başına geliyor ki e, ilk YouTube, yani geçen haftadan bahsediyorum, Perşembe'den K G olarak değerlendirmiştik. Güzel de bir şekilde e, bize kazandırdı ama e, maçın geneline bakıldığında, genel kontrolüne bakıldığında Feyenoord'un çok rahat bir şekilde o karşılaşmayı kazanabileceğini de gördük. Çok fazla pozisyona girdiğini de gördük ama Shakhtar'ın da şöyle bir olayı var. Adamlar duruyor duruyor bir şekilde patlıyor, o golü çıkartıyorlar abi. Yani ben çözemedim bu Shakhtar'ı. Ee, çok fazla bekleyerek oynuyorlar ama o beklediklerine değiyor, o sabıra da değiyor diyebilirim. Bir şekilde o boşluğu bulduklarında da golü çıkartıyorlar. E, şimdi Feyenoord ben açıkçası burada bir uzatmaya götürür mü diye düşündüm ama götüreceğini zannetmiyorum. Ben Feyenoord'un burada kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani direkt maç sonucu bir mantıklı gibi gözüküyor. Direkt e, maç sonucu birin oranı zaten güzel, bir otuz beşlik bir oran açılmış. E, bunun dışında hani biraz daha süsleyerek ne alınabilir diye soracak olursanız hani bir buçuk üst bir. Yani ben buna biraz daha şaklabanlık diyorum. Bu bir buçuk üst birler, dört buçuk alt birler ama hani oran yeterli olmadığında gününü kurtaran bahisler oluyor. Çünkü Atıyorum mesela maç sonucu birin yüzde otuz üçlük bir hani direkt matematiksel olarak şansı oluyor. Üstüne işte dört buçuk alt biridir, bir buçuk üst biridir bilmem ne falan. Bunları da eklediğinizde tam hani iyice hani şansımızı matematiksel olarak, yani analiz şeklinde değil matematiksel olarak düşürmez, düşürmüş oluyoruz. Bu yüzden direkt hani maç sonucu biri almak da mantıklı gibi gözüküyor arkadaşlar. Daha sonra size e, şeyden Fenerbahçe Sevilla maçından bahsedeceğim. Sevilla Fenerbahçe maçından bahsetmeden önce bir yani rekor seviyede kazanç diyebilirim. Salı günü Şampiyonlar Ligi günü zaten size de vermiştim. Dediğim gibi herkes açık Telegram grubumuza da verdik. Müthiş kazançlar elde ettik. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar size. Bu salı günkü video, e, video diyorum. WhatsApp performansımız toplamda beş tane kupon verdik. Yani bir tanesi yurt dışıydı, buraya eklemedik ama e, ana kombinimiz vardı zaten. Dediğim gibi herkese açık ücretsiz kanalımıza bunu size de verdim. E, güzel bir şekilde kazandık. Almanya üçüncü lig kombinimiz vardı. Osnabrück'u zaten yani dört haftadır üç haftadır YouTube'da da anlatıyorum. Anlatmadığım zamanlarda dün de aynı şekilde zaten vurgu yapmıştım size. Bugün bakın Osnabrück'un karşılaşması var. Anlatmayacağım ama e, hani bir bakın diye. E, orada da zaten K G var. Vel karşılaşmasında K G var şeklinde aldık. Kart kuponumuz var. Dediğim gibi kart kuponlarından gerçekten güzel kazançlar elde ediyoruz ki özellikle Şampiyonlar Ligi ve bu Perşembe UEFA günlerinde hep böyle kartları kovaladığımız günler oluyor. Burada da kart kuponumuz vardı. Aynı şekilde bunu onladık. Ve son olarak da bir basketbol kuponumuz vardı. E, Efes'in beş fark yemesiyle Laportel karşılaşmasının ilk yarı biri şeklinde arkadaşlar. Salı günü olmasına rağmen çok böyle kısıtlı bir bülten olmasına rağmen elle tutulur yani çok az maç olmasına rağmen çok güzel kazançlar elde ettik. Gelip orada da arkadaşlar bizi değerlendirebilirsiniz. Ya bunun dışında hani sadece salı günü mü pazar günü de mesela e, neler yaptığımızı göstereyim size. Pazar günü günün ana kombini geldi. İşte Werder Bremen'in K G'siyle ilk yarı Newcastle'ın zaten bunları size de vermiştim. Direkt e, ilk yarıdan aldık kombini. Alt lig kombinimiz olsun. Benfica'nın işte dört buçuk altı ikisidir. E, Rapid Wien'in ev sahibi buçuk üstüdür. Sevilla'nın maç sonucu birdir. Genoa'nın maç sonucu birdir. Seans kuponları bu şekilde, basketbol kuponları ve N B A kuponları arkadaşlar. Gerçekten müthiş ilerliyoruz. Gelip orada da bizi değerlendirebilirsiniz diyorum ve e, devam edelim. Ha, şunu da dile getireyim. Şu e, Telegram açıldı mı acaba? Yok, açılmadı. Neyse, herkes açık Telegram grubumuza gösterecektim ama dediğim gibi orada da ücretsiz paylaşımlarımız oluyor. Orayı takip etmeyi unutmayın diyorum ve Fenerbahçe Sevilla karşılaşmasıyla devam edelim. Şimdi burada yani gönlüm ben bir Fenerbahçe olarak açıkçası tabii ki de Fenerbahçe'den yana. Hatta böyle e, turu bir şekilde yine zorlayacağımızı düşünüyorum. Biraz daha romantik bahisler oluyorum burada Fenerbahçeli olduğum için. Yani bunları dile getiriyorum ama size daha idealini de anlatacağım. Mesela geçen videomuzda ne dile getirmiştim? Arkadaşlar ben Fenerbahçeli olduğum için K G alacağım ama size K G önermiyorum. İlk yarı en çok korner Sevilla dedim ve rahat bir şekilde vonladık. Hep vonladık. bir altmış oranı vardı. Çok da güzel. Hiç zorlamadan geldi. Bugün yine bir hani romantik bahislerimden anlatayım bir Fenerbahçeli olarak. Ee, yani burada bir iki sıfırlık, bir iki birlik, bir üç birlik Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Bunun adı da hani mesela bir kırklık, bir ellilik bir, e, bir hani şey açılsa, riskli bir bahis olmasına rağmen düşük bir oran açılsa denenmez. Ama e, bakıldığında arkadaşlar burada iki onluk bir Fenerbahçe galibiyetine oran açılmış, neden denenmesin diye e, düşünüyorum. Hani ufak atılır buna mesela. Çok ekstra bahisler atılmaz. E, bunun dışında ne, ne değerlendirebilir diye soracak olursanız mesela kart bahisi burada yine mantıklı gibi gözüküyor. Kaçtan açılır? Ee, yani kaç oran açılır bilmiyorum. üç buçuk varsa dört buçuk varsa bunlar değerlendirebilir. Çünkü Fenerbahçe Sevilla biraz daha bekleyerek oynayacak. Ee, beklerken de tabii ki de Fenerbahçe hani pozisyon verecektir. Çok, çünkü hani bir sıfır olsa bir şekilde gene kontrollü oynarsın ama iki sıfır olduğu için Fenerbahçe yükle, yüklenmek zorunda. Sevilla'da bu atakları gerçekleştirirken Fenerbahçe zaten hani biliyorsunuz çok fazla pozisyon görme e, huyu vardır. Yani indirecektir adamları. Aynı şekilde Sevilla'da gole giden pozisyonlara indirecektir abi. Kar, e, ha, hakeme de bakalım da kart ortalaması yüksek bir e, şey gibi gözüküyor. Kartlar çıkabilir. Bunun dışında video olarak da yani videoda değerlendireceğim bahis benim burada iki üç gol seçeneği. Yani burada dediğim gibi Fenerbahçe biri atar, zorlar, ikiye atmaya çalışır, kalesinde gol görür, maç bir bir biter. Yani ikiye atar. Biliyorum Fenerbahçe bir şekilde yiyecektir. Yani iki bir biter. Bu şekilde arkadaşlar günün e, en mantıklı bahisi, hani diğer kartları bilmem ne falan saymadığımızda iki üç gol bana mantıklı geliyor. Bu karşılaşmanın iki üç golünü arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. E, hatta böyle ana kuponlara girebilecek bir seviyede ama bakalım, e, umarım çok daha fazla böyle ekstra gollü bir karşılaşmada izletmezler diyorum ve Freiburg Juventus karşılaşmasını yine devam edelim. Burada da çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Mesela Fenerbahçe maçının iki üç golüyle Juventus karşılaşmasının iki üç golünü alıp arkadaşlar bir kombin haline getirerek oynayabilirsiniz. Mantıklı gibi gözüküyor. Oranlar da bakıldığında zaten üç ellilere kadar dayanan oranları var. E değerlendirdiğinizde ne bileyim işte buna bir yirmi lira atsanız altmış lira altmış beş lira alacağınız, hatta yetmiş lira alacağınız bir kupon haline gelebiliyor. İkisinde iki üç golünü değerlendirseniz mantıklı gibi gözüküyor. Çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Hatta bir bir ayarında bir Freiburg bir Juventus'tan gol bekledim bir karşılaşma diye dile getirebilirim arkadaşlar bu karşılaşmayı. Sivasspor Fiorentina. Şimdi Fiorentina bizim geçen hafta yurt dışı e, kombinimizde vardı. Sadece geçen hafta mesela yurt dışı kombinimizi o yattı. Bunun dışında e, Sevilla'nın en çok korner, ilk yarı en çok kornerini almıştık. Ana kupon e, kombinimize koymuştuk ve yok pardon e, yanlış söyledim. E, Manchester United'ın e, bir buçuk üst biri ile Leverkusen karşılaşmasının bir buçuk üst birini ana kombin şeklinde yapmıştık. Sevilla karşılaşmasını farklı bir şekilde değerlendirmiştik. O kombinde zaten gelmişti. Bir tek yurt dışı kombinimiz yapmıştır Fiorentina'nın bir buçuk üst birinden. Ama maçı izlemişsinizdir. Yani zaten T V sekizde falan da ücretsiz bir şekilde verdi. Peki maçın hakkı bir sıfır mıydı? Değildi abi. Yani doksan dakika boyunca oynayan bir Fiorentina Yani biraz daha olayı şova çevirirler. Yok işte şu şekilde atayım, yok bu şekilde atayım, yok sen atma ben atayım, sen ben atayım sen atma bilmem ne falan böyle saçma sapan bir maç, maçı da bir sıfır bitirdiler. Yani yeneceği çok bariz belliydi ama e, olan ne oldu? bir buçuk üst birler oldu, iki buçuk üstlere falan oldu. Bu tarz e, bahislere oldu. Ama burada şimdi e, Fiorentina bence o şeye girmeyecektir. O şımarıklığa girmeyecektir diye düşünüyorum. Evet hani Sivasspor kapandı mı gerçekten e, kanser olan bir takım. Umarım burada tabii ki de bize de bir sürpriz yaparak e, turu atlayan taraf Sivasspor olur ama ben Fiorentina'nın abi yani gördük oynuyor adamlar. Yani İtalya'da da oynuyor. Keza aynı şekilde Konferans Ligi'nde de yıllardır hani başarıya aç olan bir kulüp. Burada olabildiğince sonuna kadar kovalamaya çalışacaktır ki çok büyük de rakipleri yok Konferans Ligi'nde. Burada dediğim gibi maç sonucu iki değerlendirmek bana mantıklı geldi. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu bahisi. Arsenal Sporting Lisbon karşılaşmasında şimdi burada ben e, yani bir düşündüm. Arsenal'ın tabii ki de kazanabileceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmayı uzatmaya götürmez. Yani yüzde yetmiş yüzde seksen bu şekilde düşünüyorum. E, karşısında ters bir kulüp var. E, Sporting Lisbon gibi bir kulüp var ama e, Arsenal özellikle Premier Lig'de de biliyorsunuz çok yoğun bir tempoda devam ediyor. F A Cup'ıdır, işte ne bileyim Lig Kupası'dır, artı üstüne U E F A'sıdır falan. Yani hepsinde bir başarılı olmak isteyen aslında Arsenal görüyoruz bu sezon. Çünkü başarıya çok açlar. Ee, yıllardır ne kupa görül, yani kupa kazandılar ne işte Avrupa'da başarı falan. Başarıya çok açlar. UEFA hani evet İngiltere'deki takımların U E F A'sı, e, UEFA olması çok bir anlam ifade etmese de ediyor gene. Ee, burada ben Arsenal'in arkadaşlar kazanabileceğini düşünüyorum. Kazanırken de nasıl kazanır? Yani en az iki gol atarak kazanır diye düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üstüne zaten idealinden bir otuz beşlik bir oran açılmış. Bunu alabilirsiniz. E, bunun dışında bir buçuk üst bir de mesela değerlendirebilirsiniz. Neden mesela dört buçuk altına girmiyorum? O da girilebilir aslında ama e, Sporting Lisbon dediğim gibi ters bir takım. E, olası böyle geçiş hücumlarında falan gol çıkartabilecek bir takım. O yüzden e, açıkçası Arsenal'in bu maçı açık, e, şey yapmak istiyorsa, kazanmak istiyorsa en az iki tane atarak kazanabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu bahisi de diyorum ve arkadaşlar devam edelim Nice Şerif karşılaşmasında. Bu karşılaşmada e, Nice gerçekten şu an çok formda. Bakıldığında işte Monaco'ya gidiyor. Hani çok da iyi oynamasa mesela Monaco'ya da e, geldiklerini atan bir Nice görüyoruz. Çünkü hani biliyorsunuz Lorient'te çok fazla bahsettiğimiz Moffi Lor-, e, Nice'e gelmişti. Nice'te de o performansını devam ettiriyor. Bitiricilik anlamında çok iyiler. Hani Nantes gibi bir takıma mesela deplasmanda iki gol atmak bile Nice için gerçekten olası, yani iyi bir senaryo. Çünkü Nice gol çıkartma konusunda genel olarak sıkıntı yaşayan bir kulüptü. E, Nantes de kendini çok böyle kapatan kulüplerin başına geliyor aslında Fransa'da. Şimdi Şerif de burada kapanarak ne yapacak? Geçiş hücumları falan oynayacaktır ama ben burada Nice'in hata yapacağını düşünmüyorum. Onlar da aslında başarıya aç bir kulüp. Burada maç sonucu bir bir otuz beşlik orandan gelebileceğini düşünüyorum. Oran yükseltmek adına yine dört buçuk alt bir şeklinde de bu karşılaşma değerlendirebilir gibi gözüküyor arkadaşlar.
Aklınızın bir ucunda bulunsun ve son olarak da Villarreal Anderlecht karşılaşmasında tabii ki de like ve yorumlar atıldıysa artık videoyu bitiriyoruz. Yine hatırlatayım size. Çünkü gerçekten bizim için çok önemli. Yani burada da çok fazla emek veriyoruz. Sadece beş dakikasını izliyorsunuz, on dakikasını izliyorsunuz ama bütün günümüz bunlarla geçiyor. Bütün gün e, şu mikrofonu olsun, ne bileyim kamerasıdır, kameranın açısıdır, kullandığımız programlardır. Bunları öğrenene kadar zaten canımız çıktı. O ayrı bir mesele de çok fazla emek harcıyoruz. Sadece maçın dışındaki şeylerden bahsediyorum. Bunun dışında bütün gün maç izliyoruz, şey yapıyoruz. Bu yüzden bu emeğin karşılığı olarak da like ve yorum atarsanız çok sevinirim diyorum ve son olarak Villarreal Anderlecht karşılaşmasını e, anlatarak bitireyim. Burada da çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Anderlecht çok beğendiğim bir takım değil. Bunu dile getirip. Önceden Kompany falan hani böyle bir şeyler yapmaya çalıştı. Takım yükseltmeye çalıştı. Güzel de reaksiyon vermişler. İlk sezon öncesinden bahsediyorum ama yani oyun olarak ne Belçika'da tatmin ediyor ne Avrupa'da tatmin eden bir Anderlecht var. Burada Villarreal e, yani Konferans Ligi de olsa bence hani sona kadar gitmeye çalışacaktır. Zaten elle tutulur bakıldığında Nice, Villarreal, West Ham bir de Fiorentina var gibi gözüküyor şu an Konferans Ligi'nde. Ee, bu yüzden ben Anderlecht'i rahat bir şekilde geçebileceklerini düşünüyorum ve çok da ekstra golle hani bir karşılaşmaya dönüşmeyecektir. dört buçuk alt bir arkadaşlar. Burada almak mantıklı gibi gözüküyor. Yine mesela bunun yurt dışı oranlarının maç sonucu birine e, yani iddaada da zaten aynı şekilde bir otuz beşlik, bir otuz yedilik falan oranlar açılmış. Yurt dışında bunun bir elliye kadar çıkan oranlar olacaktır. Bu şekilde de yine direkt maç sonucu bir şaklabanlık yapmadan maç sonucu bir almak mantıklı gibi gözüküyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bahisleri. Toplamda dediğim gibi yedi tane karşılaşma anlattım. Bunun dışındaki tercihlerimiz de WhatsApp'ta olsun, ne bileyim Telegram gruplarımız olsun, ücretsiz gruplarımız olsun. Instagram'ından Telegram'ına kadar bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.